Herkese selamlar, FM 24'te yapacağım ilk kariyere hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere beta'da oyun sıkıntılı bir durumdaydı. Absürt bonservis bedelleri, çok eleştirilen profiller vesaire derken oyunun ana sürümünü bekledim kariyer açmak için. Yani belli başlı profiller ve mali durum hafiften düzelmiş gibi, o zaman Galatasaray kariyerimize dilerseniz başlayalım. İlk yaptığım şey teknik heyeti yenilemekti. Asistan menajer seçtim ve sözleşme imzaladım. Ardından oyuna duran top antrenörü geldi bu sene. Onu falan aldım. Bakalım oyunda duran top antrenörü bize ne gibi setler hazırlayacak. Ardından takımla konuştum. Bu sene şampiyonluk beklediğimi söyledim. Sıkıntı yok hocam, o iş bizde dediler. Ardından taktiğimi ayarladım. Taktiğim görmüş olduğunuz gibi böyle 4-2-3-1 gibi formasyon oynuyoruz diyebilirim. Gegenpress futbolu oynuyorum. İki tane kanat forvetimiz içeri giriyor. Kanat bekler buraya çıkıyor. Böyle bir taktik yaptım. Şöyle göstereyim hızlıca. Ardından sol tarafta Zaha'yı kullanacağım için Kerem Aktürkoğlu'nu 10 numaraya devşirmeye çalıştım. Yani yerli kuralından dolayı Kerem'e 10 numarada ihtiyacım var. Ardından hazırlık maçları başladı. Önce Ümraniyespor'u yendik. Ardından Gençler Birliği beraberliğimiz var ve Tuzla Spor'da 3-1 yendik. Beşiktaş yönetimi boşuna Hansi Flick. Bu beta'da da geliyordu. Bak yine çekmişler Beşiktaş. Samsun Sergen Yalçın almış. Beşiktaş Hansi Flick'i almış. Oğlum Hansi Flick buraya düşmez ki ya. Ardından Eyüpspor hazırlık maçında 3-1 yendik. Ardından Şampiyonlar Ligi eşleşmelerinde AEK'le eşleştik. Açıkçası bu takımla AEK'i yenmemiz gerekiyor. Sonrasında bir kadroya bakayım dedim. Luyindama hala bizde. Oğlum bu adam gitmedi mi ya? Ve Şampiyonlar Ligi serüvenimiz başlıyor. Mutlaka gruplara kalmalıyız. Hakim Ziyech'in şutunda kaleci mükemmel kurtardı. Ardından Angelino sol kanattan güzel bir indirdi ve Ziyech'in kafasıyla öne geçtik. Güzel bir orta, güzel bir kafa. 10 numara gol. Sonra Mertens'in golü ve tekrar Ziyech 3-0 ilk yarıyı böyle kapattık. İkinci yarıya başladık. Kerem'in golüyle hızlı girdik ve Ziyech'in penaltısıyla 5-0 öne geçtik. Hat-trick yaptı Ziyech ve maçın fişini çeken isim de Ndombele oldu. 6-0 kazanıyoruz ilk maçımızda. Ve ardından ilk maçı kolay geçtiğimiz için ikinci maçı simüle ettim. 5-0 ile bir üst tur adımızı yazdırıyoruz. Fenerbahçe ile Süper Kupa maçımız var. Bu maç bizim için çok önemli. İlk kupayı kazanmak istiyoruz. Ferdi verdi Edin Dzeko Tadic. Aman diyeyim, aman diyeyim beyler. Alo. Ferdi Edin Dzeko. Verdi pasını Cengiz. Yapmayın çocuklar. Offside hocam. Hocam. Gol geçerli. Szymański aman diyeyim. 2'yi de yiyorduk. Sıkıntı. Kendinize gelin. Baya kötü oynuyorsunuz. Ayık olun, ayağınızı denk alın. Kazımcan gir kanka. Kaan Torreira değiş. Ndombele gir. Hocam Ziyech öldü. Mertens at. Barış Alper at. Okey. Aman diyeyim, ne yapıyorsun? Alo. Alo. O kim? Kazımcan. Dön içe. Kazımcan. Kazımcan Karataş. 1-1 oldu. Kaleye vuracak Kerim orta açacak. Kerem verdi pasını. Kazımcan. İnanılmaz bir duran top. İşte duran top hocamız antrenmanlarda şovunu yapmış ve muhteşem bir gol attık duran toptan. Ve bu golle maç bitiyor. Şampiyon oluyoruz Süper Kupa'da. Oyuncular geliyor kupayı kaldırmaya. Şampiyon Galatasaray bu kupadan daha fazla toplayacağız inşallah. Şampiyonlar Ligi'nde bir sonraki rakibimiz AEK. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hocadan falan azar yeme. Tete vurdu gol Tete. İlk gol sonrası Icardi'den güzel bir pas. Ndombele, Ndombele. 2 oldu 2. Bekle bizi Şampiyonlar Ligi. Hakim Ziyech topun başında. Hakim Ziyech inanılmaz bir gol. Hakim Ziyech.
Aman aman güzel attılar. Takım alo. Tete içeri, Hakim Ziyech şov yapıyor. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech topun başında hat-trick. Hakim Ziyech şov. Penaltı sonrası derken hızlı bir gol atıyorlar. Ardından takımın güzel paslaşması sonrası Zaha fişi çeken isim oluyor. Maç bittikten sonra Kerem geldi. Hocam bir sözleşme falan versene, çok düşük maaş alıyorum dedi. Yani 3 milyonu bayıldık Kerem'e. İlk maçı rahat geçince ikinci maçı simüle ettim. 1-0'la geçiyoruz bir üst tura. Ve Süper Lig başlıyor. İlk maçımız Başakşehir'le. Umarım kazanırız. Ne oldu lan orada? Icardi defans hatası yaptı. Icardi sezdi pozisyonu, sezdi. Dakika 20 Kerem Aktürkoğlu aldı önüne, Kerem Aktürkoğlu yaptı şovunu Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu!
Hocam penaltı yok hocam, penaltı yok, penaltı. Penaltı verildi. Hadi Muslera. Muslera sendeyiz. Yedik yedik olsun Muslera. İçeri doğru tekrar Kerem Aktürkoğlu şov yapıyor. Diyor ki ben buradayım diyor. Offside yok hocam. Offside varmış. Barış Alper. Barış Alper. Kaan Zaha'ya muhteşem bir pas offside'dan. Kaan soldan derken Kaan Ayhan.
Ya Kaan Ayhan ya işte gol. Benim diken diken oldu.
Ve maçı 5-1 kazandık. Ardından maçın sonunda Sacha Boey yanıma geldi. Maaş istedi. 800 bin alıyordu. 2,5 milyon verdik. Fazla verdik biraz ama değer. Sacha Boey'e değer. Ve sırada Şampiyonlar Ligi var. Şampiyonlar Ligi rakibimiz Kıbrıs temsilcisi. Kolay bir rakip, kendi evimizdeyiz. Aman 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 aman. Muslera yapma. Ardından Icardi yere düştü. Söktü aldı penaltıyı. Hoca penaltıyı verecek mi? Verdi. Penaltıyı verdi. Topun başında Icardi. Icardi topun başına vurdu. Gol. Panenka. Icardi şov. Şovunu yaptı. Panenka'yı yapıştırdı. Angelino orta açtı. Gol. Mauro Icardi'ye. Beklenti altı performans verdi derken Hakim Ziyech. Hakim Ziyech'in golüyle 3-1 kazanıyoruz. Ve ligdeki ikinci maçımızda rakip Sivas. İnanılmaz maça Sivas Spor ikinci maçımız Sacha Boey inanılmaz bir dribling ve gol. 1-0 bu da tehlikeli skor ha yani. Derken Kerem Demirbay hocam hiç sıkıntı yok dedi. Rey Manaj gitti içeriye. İşte böyle abi. Bu gol Sivas'a yeterli olmadı. 2-1 kazandık. Ardından Şampiyonlar Ligi playoff'u simüle ettim. 3-0 kazandık. Bak, çek, çek Galatasaray çek. Galatasaray çek. Galatasaray çekmedi. Allah bir dakika gitti gitti. Bu grup gelseydi çok iyiydi, gitti. Hocam ne olur bu grup gelmesin ne olur hocam. Hocam güzel Ludogorets. Manchester City Real Madrid bu grupta olmazsa çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Union Berlin çok güzel. Çok güzel. Kurtulduk. Bu grupta olmazsa inanılmaz zevke gelirim. Ne olur. Lens güzel güzel. Oğlum hadi lan. Hadi lan bir hey grubu mu lan? Leipzig Salzburg. Bu grup gelmesin gelmedi Sparta Prag. Hadi bismillah. Hocam Sevilla Inter Braga. Kötünün iyisi. Kötünün iyisi Celtic. Bu da gelmedi. Oğlum G gelmesin. G'de kim var?
Bu grup gelmesin, ne olur gelmesin. G grubu geldi. Paris Saint Germain, Dortmund, Lazio. Kaçırdığımız grup Benfica, Shakhtar United. Ne dediniz chat o işe? Ne yaptık biz peki? Paris Saint Germain, Dortmund, Lazio.
Bak Dortmund'u yendi.
Fikstürü gel.
Dortmund'u yendi diyelim.
İlk
Gitti Ajax'a yenildi. Sıkıntı yok.
Evet.
Nerede Sporting'i yendi.
3 puan.
Bana çıkarsın.
En kötü ikinci olur diyorsun.
En kötü iki olursun.
Deplasmanda Samsun'dayız. Samsun atak geliştiriyor derken kafa gol Ercan Kara. Offside'da yok. Dakikalar 60'ı gösteriyor. Hiçbir şey yapamadık. Hemen bir değişiklik yapma zamanı. Okey diyeceğim de Ndombele. Ndombele. Hocam penaltı, hocam penaltı. Vallahi önümde gerçekleşti penaltı. Abdülkerim'e tekme attı. Evet budur. Hocam budur, penaltıyı alalım. Mauro Icardi geldi, vurdu gol. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Ercan Kara yedik. Oğlum yapma Ercan. Gelin. Zaha. Icardi. Icardi. Mauro Icardi yaptı şovunu. 10 maçtır kaybetmiyoruz. İyi gidiyoruz. Bazı maçlar zorlandık. Hakim Ziyech, Icardi şov yapıyor. Ndombele iyi oynuyor. Onun dışında Angelino alt asisti. Hala alt asist performansı düşmeye başladı. Hafiften şeye şans vermeye başlarız. Ligde evimizde Rize'yi ağırlıyoruz. Çok önemli bir derbi. Orta kafa gol. Maalesef yine ilk 15 dakikada gol yedik. Darısı bizim başımıza. Barış Alper. Barış Alper buradayım diyor. Biraz desen git 2-3 yıl takıl. Aman diyeyim, aman diyeyim, 2 yedik. Adolf Gage. Angelino'nun ortaları tehlikeli. İçeride Icardi'yi çekti. Gördüm, önümde gerçekleşti hocam penaltı. Başlıyoruz bir gün. Icardi topun başında. Yapar mı şovunu? Taraftarı gazladı. Mauro Icardi, kaleci dondu kaldı. Zaten kanat içeri Icardi yaptı şovunu. Mauro Icardi. Hakim Ziyech topun başında, buralardan yazar. Hakim Ziyech buralardan yazar. İçme problemi çözdüm. Aman diyeyim. Shelby. Jonjo Shelvey uzaktan. Allah güzel astı. Ve maçı 4-3 kazanıyoruz. Dortmund maçına geçiyoruz. Önemli maç. Puan almamız gereken maç. Evimizde Dortmund. Bu maç bizim için çok önemli. Grubumuz bayağı zor bir grup. Bu maçı kazanırsak bizim için bayağı iyi oluyor. Yani ikinci çıkabiliriz eğer bu maçı kazanırsak. Topu kaptan mı aldık tekrar? Stoper mi sağ bek mi lan? Emrecan Icardi. Mauro Icardi kokladı. O pozisyonu kokladı. Mauro Icardi. Hakim Ziyech, Hakim Ziyech verdi Zaha, solda koşu var Angelino'dan. Angelino verdi pasını Ndombele uzaklardan Kobel. Bir kornel orta, gol orada. Karambolde gol oldu. 2-0 öne geçti, gol geçerli. Bu golle ilk yarı 2-0 bitiyor. Yayınlar iyi, iyi teşekkürler. Derken Sacha Boey.
Boşumu yaparken golünü attı. Ve bu golle maç bitiyor. 3-0 kazanıyoruz. Çok iyi lan, kaç oldu? 12 maç oldu. 12 maçtır kaybetmiyoruz. Ligde lideri, Şampiyonlar Ligi grubunda ikinciyiz. Paris Saint Germain 4 atmış. 15 puan. Aa gerçi dur, bizim 4 maçımızda Fenerbahçe'nin 5 maçı var. Fazla maç fazlasıyla ikinciyiz. Icardi iyi oynuyor ha. Hakim Ziyech iyi oynuyor. Ndombele. Kerem orta sahaya bir adapte olamadı. Sol kanatta oynuyordu. Orta sahaya alışacak alışacak. Kerem'den çıkar o şey orta saha. Çıkartacağız, yapacak bir şey yok. Let's go. Alanyaspor maçı. Önemli maç. 3 puan almamız gereken bir maç. Fenerbahçe bir maç farklı. Üstümüzde 15 puanı var. Bizim 12 puanımız var. 4'te 4 gidiyoruz. Let's go abi. Önde baskı geliyor bizden. Çok iyi beyler. Çok iyi. Önde baskı, Icardi aldı topu. Icardi attı golünü. Icardi. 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 Baktı. Sacha Boey geriye döndü. Torreira. Ndombele. Uzaktan astı. Ndombele. Hakim Ziyech verdi Zaha. Bu gol, bu atak gol, bu atak gol. Zaha yaptı şovunu. Geri döndüm dedi Zaha. Wilfred Zaha. Kazımcan yaptı şovunu. Hakim Ziyech 3 oldu. Hakim Ziyech. Geçecek gibi. Zaha. Ziyech Zaha işbirliği. Golü getiren taraf oldu. Kazımcan Karataş attı golünü. Golün adı Kazımcan. Güzel. Beyler galibiyet alacaksınız, böyle alacaksınız. Rakibi pişman etti. Gücü maçı. Bayağıdır resmi maçlardan beri kaybetmiyoruz. Bu maç sıkıntı bir maç. Ligde kaçıncı Ankara Gücü? Ligde 6.'lar. İyi gidiyorlar. Kuramadım. Beynim yandı. Derken golümüzü attık. Aydın. Eyüp Aydın, Zaha bomboş kaleye. Attı kafasını, attı golünü. Zaha form tutmaya başladı yavaş yavaş. Zaha'ya ihtiyacımız var. Burada Eyüp Aydın'ın güzel pası. Kerem vurdu, gol Kerem. Kerem attı, 3 oldu. Ardından 4-0 istiyoruz. Ndombele attı ve maçı bitirdi. Fişi çekti. Ve Şampiyonlar Ligi'nde Lazio ile maçımız var. Çok önemli maç. Kazanırsak grup ikinciliği için çok önemli. İlk yarıda hiçbir şey olmadı. Takımı bir gazladım ve ikinci yarı sahaya çıktık. Dünyanın en şanslı insanısın. Öyle söyleyeyim yani. Çok kötü bir şey. Düşünsene böyle 3 gün boyunca oynuyorsun. 3 sezon, 4 sezon derken Icardi, Mauro Icardi. Ve Angelino köşe vuruşunu kullanacak. Topun başında son dakikalar. Bakalım bir gol gelecek mi? Hayır. Hakem maçı bitirdi. Oyunculara girdim kulübeye, bir gazladım. Helal olsun beyler dedim. Konyaspor önemli maç. Kazanmamız gereken bir maç. Bu maçta bir kayıp yaşayabiliriz gibi hissettim ya. Evet, dakika 20'yi gösterdiğinde 2 isabetli şutumuz var. Tutukluk yaptı takım. Hadi beyler, hadi beyler. İkinci yarı 60'ta bir zorunlu değişiklik yapabiliriz eğer böyle giderse. Icardi yoktan bir gol çıkarsan alan. Topu kapan isim oldu. Icardi vurdu kaleci. Icardi. Ndombele uzaktan sever. Icardi vurdu Icardi. Mauro. Icardi yaptı şovunu. Zor durumlarda kaldığımızda sahneye bir isim çıkıyor. Onun adı da Mauro Icardi. Sever Angelino'yu gördü. Çok iyi gördü. İçeri Barış Alper. Angelino Barış Alper işbirliği.
Golü getiren isim oldu Galatasaray'a Konyaspor deplasmanında. Ve Konyaspor maçını 2-0 kazandık. Ligde durum böyle, 21 puanla şu an lideriz. Arkamızda Fenerbahçe'de 21 puanı var. Onun dışında lige baktığımda grupta ikinciyiz. Önemli maçlarımız var. Görmüş olduğunuz gibi Paris Saint Germain 2 tane, yani buradan en az bir puan <laughs> çıkarmamız lazım çıkarabilirsek. Onun dışında kadroya geldiğimde ise Icardi 14 gol, Hakim Ziyech 16 gol ile katkısı var. Ndombele yine çok iyi performans. Yani bonservisini almayı düşünmüyordum. 15 milyon opsiyonu var fakat böyle devam ederse alabiliriz. Zaha burada iyi. Kötülere geldiğimizde Angelino bir tutukluk yaptı. Açılması lazım, yoksa Kazımcan'a hafif hafif süreler vereceğim Türk kuralından dolayı. Durum böyle dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Twitch'te de canlı yayından kesit şeklinde YouTube'a editli bir şekilde atıyorum. Twitch'e de gelip sohbet etmeyi, katılmayı unutmayın. Hoşçakalın dostlarım.